Evet, reklamlardan sonra, sonra yeniden birlikteyiz. Evde e, botoks etkisi yaratan doğal bir maske içerisini sizlerle, değerli izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Şimdi neler yapacağız? E, mısır unu nişastasıyla bir maske hazırlamasını yapacağım. Mısır unu nişastası, bıldırcın yumurtasının akı ve patates suyu. Patateslerimizi küçük dilimler şeklinde e, keserek, rendeleyerek, e, kaşık yardımıyla ezerek, e, suyunu çıkartarak bir tatlı kaşığı e, malzemenin içine aktarıyoruz. Ancak şu anda burada e, uygun olmadığımız için bunu gösteremiyorum size. Ama dediğim gibi e, tek tek size anlatacağım. Şimdi bir tatlı kaşığı mısır unu nişastasını alıyorum. Bir adet bıldırcın yumurtasını e, alıp karıştırıyorum. Bu e, cildin sıklaşmasını ve gerilmesini sağlıyor aynı zamanda. Ve bir tatlı kaşığı patates suyunu e, karışımın içine e, ekleyerek karıştırıyorum. E, bu maske uygulamamız haftada bir defa uygulayabildiğimiz gibi e, öncelikle maskenin içeriğinden bahsetmek istiyorum değerli izleyicilerime. Maskenin içeriği tamamen doğal, alabildiğim kadarıyla bu arada e, patates suyunu da ilave ediyorum. E, mısır nişastası unuyla içerisindeki e, yüksek oranda A vitamini içerdiği için cildimizi besleyerek, cildimizin e, gözeneklerini sıklaştırarak, cildimizin rengini açarak ve kırışıklıklarımızın giderilmesini sağlayarak, aynı zamanda patates suyu içerisindeki de kırışıklık ve anti-aging görevi sağladığı için cildimizin gerilmesini ve sıklaşmasını sağlıyor. Bıldırcın yumurtası akı aynı şekilde e, protein bakımından oldukça zengin e, bir içeriğe sahiptir. Bu üçünü birlikte karıştırarak e, yirmi beş yaş e, üstü ihtiyaç duyan tüm e, izleyicilerimiz bu e, uygulamayı kendi evlerinde rahat bir şekilde uygulayabilirler. Bunu haftada bir defa uygulamayı öneriyoruz. Öncesinde tabii ki cildimizin temizlenmesini sağladıktan sonra masaj yardımıyla cildimize uygulayarak yukarıya doğru e, kaldırıyoruz. E, bıldırcın yumurtası özellikle ciltteki lekeleri, ciltteki e, kırışıklıkları gideriyor ve gözeneklerimizi sıklaştırıyor. Aynı zamanda cildimize parlaklık sağlıyor. Ve e, her yaş grubu dediğim gibi gençlerde, orta yaş grubu da bu e, maskeden faydalanabilmektedirler.
E, haftada bir defa bu ürünü evinizde rahat bir şekilde temizlenmiş bir cilde tüm cilt tiplerinde aynı şekilde uygulayabilirsiniz. E, yirmi beş dakika, yirmi dakika cildinizin ihtiyacına göre e, maske cildinizde kuruladıktan sonrasında öncesinde ılık bir suyla, sonrasında e, normal soğuk suyla yıkayarak e, çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Kan dolaşımı hızlanmış oluyor aynı zamanda. Ve e, bu maskeyi yine her zaman tavsiye ettiğim gibi e, gece yatmadan öncesinde cildinize uygulamanızı öneriyorum. Çünkü gece e, cildimizin hücreleri daha iyi bir şekilde hızlandığı için, yenilendiği için gece uygulamalarında daha iyi bir şekilde e, fayda sağlamış oluyoruz. HAMDİYE Yeğin ile Paylaştıkça programının bu haftada sonuna geldik. Bir dahaki cumartesi gününü saatleriniz on ikiyi gösterdiğinde sizleri burada bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.